Lan bu telefonlarda neden bu kadar gereksiz kamera var ya? Şu iki kameralıyla bile her şey yapabiliyorsun zaten. Acaba öyle mi? Gelin bir bakalım ne işe yarıyor bu kadar kamera? Telefonlarda ikinci kamera genellikle ya daha iyi yakınlaştırma için ya da geniş açı için kullanılır. Peki ya 3, 4, 5 tane kameraya gerçekten gerek var mıydı? Ucuz modellere gösteriş amaçlı konulan kameralar bir yana. Evet, gerek vardı. Modern cihazlara koyulan fazladan kameralar artık daha çok zoom performans anlamına geliyor. Nasıl yani? Bir tane zoom kamerası koysunlar ya işte. Evet, Apple zaten öyle yapıyor. Ancak fazladan zoom yani telefoto kamerasının bazı durumlarda büyük bir avantajı var. Örneğin telefonunuzda sadece 5x bir telefoto kamera varsa zoom seviyesini 4.9'da tutsanız bile telefoto kamerasına geçiş yapmaz. Yani hala ana kamerada dijital bir zoom yapıyor olursunuz ve kalite düşük görünür. İşte bu yüzden bu telefonda 3x ve 5x kameralar bir arada bulunuyor. 1x'ten 5x'e kadar zoom yaparken aradaki 3x kamera devreye girerek görüntü kalitesinin sürekli yüksek kalmasını sağlıyor. Ancak fazladan bir kamera lens geçişlerine, sıçramalara ve renk tutarsızlıklarına neden oluyor. Bu tür videolar için takipte kalın.